Sahte motor yağları nasıl anlaşılır? Elimizde bir tane Magnetec Stop Stop Castrol'ün yağı var. beş otuz. İnternetten alınmış bir yağ. Dışarıdan görüldüğü kadarıyla hep orijinal gibi gözüküyor. Fakat ben bunu az önce açtım. Orijinal değil bu yağ. Şöyle göstereyim. Şuradaki etiket logosu normalde var. Bunda da vardı. Açılırken de açıldı. Orada bir sıkıntı yok. Buradan anlayamadık. Logosunu da düzgün yapmışlar. Daha önceden yapılan logoları şöyle kazıdığımız zaman logo kazınıyordu. Bunda kazınmıyor. Daha düzgün yapmışlar. Şöyle yapsak da kazıyamıyoruz bunu. Fakat şu etiketi yine orijinaline benzetememişler. Orijinali biraz daha alüminyum tarzı. Bu böyle biraz daha kağıt naylonumsu duruyor. Bu orijinal olmadığının birinci belirtisi bu. En önemli belirtisi de bunu tabii siz hissedemeyeceksiniz ama koku. Kokladığımız zaman gerçekten çok itici bir kokusu var. Kendi orijinal yağ böyle itici bir kokusu yok. Daha normal bir yağ kokusu var. Fakat bunda çok itici bir koku var. Bu yağ orijinal değil. Dikkat etmek gerekir.